Evet, burası giriş olan tarafı. Gördüğünüz gibi gayet büyük, geniş. Bir de şöyle bir bilgi vereyim size. Burada çimlere basmak yasak. Çünkü büyük bir özentiyle çimlere sahip çıkıyorlar. Zaten buradaki çimler sarayın bir parçasıdır. Sarayın simgesidir yani. Simge haline gelmiş. O yüzden çok dikkatli bir şekilde çimlere sahip çıkıyorlar. O yüzden geldiğinizde çimlere basmayınız. Arkamda gördüğünüz gibi şu an sulama oluyor. İnşallah ıslanmam. Çimlere basmayınız. Tabelalar var ama her yerde yok. O yüzden böyle gelir gelmez insan bayağı bir heyecanlanıyor. Çünkü saray gerçekten güzel. Ve bu sebepten dolayı insanlar kendini unutuyor güzel resim çekmek için. İdeal resim çekmek için çimlere basıyorlar. O yüzden şimdiden uyarayım dedim. İlk durağımız çeşme. Çeşme demeyeyim de şelale mi diyeyim? Şelale gibi bir şey. Süs havuzu. Gördüğünüz gibi. Burada sarayın çatısı görünüyor. Üst katlar görünüyor. Gayet güzel. Umarım sesim geliyor çünkü bayağı da gürültülü suyun sesinden dolayı. Bayağı da serin burası diğer yerlere göre çünkü soğuk suyun etkisi var. Şöyle bir şey söyleyeyim. Buraya geldikten sonra tekrar çıkabilmek için en arkaya geri dönmelisiniz. Ve oradan sonra yan taraflarda yol var. Yani çoğu mesela uzun yoldan geliyor, buraya kadar geliyorlar. Ondan sonra buradan devam gitmek istiyorlar yukarı. Ama yukarı çıkamıyorsunuz direkt. Onu da düşünmüşler. İnsanlar buraya kadar geldikten sonra dinlenmek için oturma imkanları var. Ama biz şimdi devam gidiyoruz. Tekrar şuradan bir görüntüyü alayım. Burada daha güzel görünüyor. Devam gidiyoruz. Şimdi ben burada ıslanmadan nasıl geçeceğim? Onu düşünüyorum. Evet, fişkiye öbür tarafa doğru gidiyor şu an. Bir an önce geçelim.
Gördüğünüz çeşme normalde çalışıyor. Ben dün kısaca gelip bakmak fırsatım oldu. Şimdilik kapatmışlar. Daha henüz galiba erken olduğu için. Akarken görüntüler var bende. Onları şimdi size gösteriyorum. Evet ve yola devam ediyoruz. İki ana binadan oluşuyor. Bir üst belveder var, bir de alt belveder. Üst belvedere doğru gidiyoruz, büyük olan binaya. Diğer bina daha da küçük. Belvedere Sarayı Viyana'da bulunan tarihi bir saray kompleksidir. Gayet şık, gayet güzel bir yer yani. Şimdi binayı size yakından göstereceğim. Evet, binaya yaklaştık. Burası arka tarafı. Şimdiden söyleyeyim. Bir de ön tarafı var. O tarafa da geçelim. Orayı da göstereyim size. Mimarın adı Lucas von Hildebrand. Tanır mısınız, tanımaz mısınız? Lucas von Hildebrand'ı o zamanki Prens Eugene görevlendirdi burayı inşa etmek için. Avusturya'nın bağımsızlığı burada ilan edilmiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda Prens Eugene Osmanlı kuşatmasında önemli rol aldığını söyleyebilirim. Mimara burayı yapmak için görevi veren kişi de önemli. Osmanlı kuşatmasında Osmanlılara karşı savaşmış. Hatta bir Fırat, meşhur bir Fırat var. Oradan Osmanlılar geçerken Osmanlıları durdurabilmişler ve bu şekilde aslında savaş için veya kuşatma için önemli bir rol olduğunu söyleyebilirim. Prens Eugene'in daha henüz prens olmadan tabii ki bir askerdi. Zaten eskiden normaldi yani askerlerin bu şekilde yükselmeleri ve kanla ilgisi olmadığını, yani normal. Aklıma şu an Napolyon geliyor. O da kendi taçını kendi taktı bir asker olarak. Evet, şöyle tekrar görüntü alıyorum sizlere. Ön tarafında bir süs havuzu var. Ve yine çıkışı görünüyor. Gayet güzel, sakin. Şimdiye kadar gittiğim restoranlardan gayet memnundum. O yüzden onları da isimlerini size tek tek aşağıda yazacağım. Gayet güzeldi, tazeydi yemeği. Aynı zamanda biraz da görüntü de var yediğim yemekler veya restorandan. O görüntüleri de aktarıyorum sizlere.
Arkadaşlar, buraya geldiğinizde buradaki sosis standını da tavsiye ederim. Envai çeşit sosisler var. Şu an hazırlık yapıyorlar. Henüz kapalı. Burası da çok meşhur, onu da söyleyeyim. Kuyruklar çok uzun oluyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde Viyana'ya geldiğinizde başlangıç olarak, yani daha önceden henüz bilmediğiniz bir yere geldiğinizde temiz yerlerde yemek yemek isterseniz, ben yedim ve gayet güzeldi. Sizlere tavsiye edebileceğim restoranların isimlerini de yazıyorum. Aşağıda bakabilirsiniz. Buraya çok koşu yapmaya gelenler de var. O da dikkatimi çekti. Güzel bir yer yani koşu yapmak için, sabah sporu yapmak için mesela. Gayet iyi çünkü münasip yollar. Evet, 20-25 dakika yürüyüşün ardından buraya geldim. Otel Marriott'ta kalıyorum. Bu gayet iyi. Çok da uzak değil yani aslında düşündüğümüzde. Buraya geldiğinizde eğer benim gibi yaya, yani yürüyerek gelecekseniz bir yarım gün buraya rezerve edin. Çünkü çok büyük. İkincisi ise buranın girişi de var. İsteyenler tabii ücret karşılığı içerinin tamını göremiyorsunuz ama bir kısmını görme imkanınız var. Gelmek isteyenler erken gelsin ve buranın tadını çıkarsın. Sabah erkenden daha az insan oluyor, daha rahat fotoğraf çekersiniz. İkinci kez oldu şimdi buraya gelmem. Dün de buradaydım. Dün hava daha güzeldi ve fazla zamanım yoktu çekim yapmak için.
O yüzden sizlere göstermek için tekrar geldim. Şimdi birkaç günde hemen hemen Viyana'nın en önemli yerlerine gittiğimi düşünüyorum. Ve umarım bunları da sizlere aktarabildiğim. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Benim için geri dönüş yolu başladı. Otele geri dönüyorum. Bugünlük bu kadar. Tabii ki sizlere paylaşacağım birkaç görüntü daha. Evet, bugün benim son günüm Viyana'da. Hep müze, heykel, güzel eski tarihi binalar gösterdim. Bahçeler, su fişkiyeleri. Bugün biraz farklı olsun dedim. Bugün şehir merkezini geziyoruz. Şehir merkezinde sizlere mağazaları göstereceğim daha çok.
Kıyaslamaya gelirsek, yemek konusunda İsviçre, Zürih'le bir kıyaslama yapmak istiyorum. Bence 3 önemli element var, onları söyleyeceğim, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Türk kahvesi olması. Hemen hemen her restoranda Türk kahvesi var. Ona biraz şaşırdım. Güzel bir şey tabii ki. Kayısı reçeli. Zürih restoranlarında kayısı pek bulunmaz. Kayısı reçeli olması veya kayısı meyve olarak. Meyve olarak var Zürih'te ama reçeli öyle direkt hani standart olarak yok. Ve üçüncüsü dereotu. Bizim Türkiye'de çok sevilen, Türk mutfağında çok sevilen dereotunu çok kullanıyorlar. Yani Türk kahvesi olması, dereotu kullanmaları ve kayısı reçeli kesinlikle az bulunan şeyler Zürih'te, Viyana'ya göre. İkinci kıyaslama ise bisiklet. Bisiklet yolunun çok olması dikkatimi çekti. Zürih'ten daha fazla, onu söyleyebilirim. Zürih'te de sağlam bisiklet yolları var ama yani şehir merkezi olacak ve bu kadar çok bisiklet yolu sadece bisikletler için olması çok güzel. Aynı zamanda da yaya olarak dikkat etmek lazım ama. Üçüncü bir kıyaslama yapılacaksa güler yüzlü olmaları. Zürih'te de öyle. Şimdi tabii ki birkaç günlüğüne geldiğim için herhalde birkaç yıl kalmak lazım burada. Gerçekten güler yüzlüler mi değil miler? Ama bu 3 günde gerçekten sempatiklerin olduğunu gördüm. Dediğim gibi Zürih'te de öyle ama sanki bir tık daha mutlular buradakiler. Ortamdan ortama değişmiyor. Çalışanların hepsi çok güler yüzlü. Gezimizin sonuna geldik. Gel gelelim en önemli soruya. Tekrar gelir miyim? Evet, tekrar gelirim. Yaşanacak bir şehir mi? Evet, yaşanacak bir şehir. 10 üzerinden 10 puan veriyorum ki ben öyle kolay kolay her şeye 10 puan vermem. O yüzden çok memnun kaldım. Umarım takibe devam edersiniz. Abone olursunuz olmayanlar için. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Viyana'dan herkese selamlar, saygılar.